Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih, bugün sizlerle Simon Says oynuyoruz. Evet, hemen Gold Leggings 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 değil, bot. Ha, şöyle. Neyse, giydik. Kazandık. Eğer Simon Says'i beğenmediyseniz yorumlara söyleyin. Bir de Modlu Survival isteyenler Modlu Survival isteyenler yorumlarda ve like atıp onu gösterebilirler. Neyse, devam edelim. Bunu da kazandık. iki bir. Keep moving. Yürü yürü yürü. Direkt yürü. Kazandık. Şöyle zıplama diyebilir. Onun için böyle duracağım. Yürüme. Hemen bunu da yürümeyelim. Bakın, yürüme diyor. Orada kazandık. İnşallah birinci oluruz. Rengimizin üstünde durmayalım. Duralım hemen burada. Şöyle duralım. Durduk, kazandık. Evet. üç, iki, bir, sıfır. Şöyle yukarı çıkacağız. Çık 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 çık. Kazandık. Bunu da kazandık. Evet, bunu da kazandık. Şimdi bir, iki, yedi kere dört. Ay. yedi. Ah. Bulamadım. Kaybettim. Zamanım yetmedi. yirmi sekiz miydi neydi? Şöyle duralım burada, evet. Düştüler arkadaşlar. Bunu kazandım. Bir tane kaybettim sadece. Herhalde bir puanla kaybederiz. Şöyle yukarı çık çık çık, boş ver. Kazandık. Şu anda bir oyun kaybettik. Zıplamayın sakın dedi. Bu arada kraliçe kızımız var. Ah ah. Sikebilir miyim seni? Aynen, biz kazandık. Evet, ben kazandım. Evet arkadaşlar, ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, döndüm. Yeni ikinci bölümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. beş. İlk söyleyemedik ama doğru bildik. Evet, kazandık. Bunda da birinci oluruz. Hadi inşallah. Ee, rengimizin üstü burası. Böyle kalalım hemen. Şöyle bakalım. Evet. Aa, ne? Kaybettik. Nasıl oldu kaybettiğimiz? M- minik. Minik lon. Neyse, yaptık. Son bir saniye kala yaptık. Bu arada gold bloklarda dur diyor.
Ama ben de durdum son anda. Evet, kazandık. Yine bir kaybetmemiz oldu şimdilik. Gold blokların yanından uzak dur diyor. Evet, kazandık. Bunu da böyle kazanmış olduk. Yine kraliçe kızımız burada. Sevgilimiz orada. Ulan son anda zıplamadım. Olduğum yerde kaldım. Zıplamayalım hiç. Olduğumuz yerde kalalım. Yanlışlıkla zıplarız. Aynen arkadaşlar, söylediğim gibi modlu survival istiyorsanız söylemeniz yeterli. Derken şöyle geç, şunu da geç, şunu da geç, şunu da geç şöyle. Evet, kazandık. Burada lav kaldı. Leather chest plate. Bunu şöyle giyelim. Bunu da kazandık böyle. Kazanmış olduk. Aa, kıramadım, kıramadım, kıramadım. Son anda kırdım. Son an bir saniye. Son bir saniye kala kırdım. Biz bayağı bir çıkalım, kazandık. Ah be, bir puanla kaçırdık. Evet arkadaşlar, diğer partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, üçüncü partta sizlerle birlikteyim. Başlayalım hemen bir. Aynen beş tane kır, beş tane kır, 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 kır. Neyse kır, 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 kır. Kırdık, kazandık. Evet, bir. Şöyle duralım sarının üstünde. Sarı bloğun, gold bloğun üstünde kalın dedi. Kaldık biz de, doğru bildik. Sadece üç dört kişi kalmış. Hemen üç, iki, bir. Başla. Lavlardan kaçın diyor. Şöyle kaçalım. Kazandık. İnşallah bunda birinci oluruz. İki kez birinci oluruz. Yine kız orada. Neyse, kazandık yine onu da. Biraz daha çıkalım. Neyse, kazandık. You won. Hemen böyle yapalım. Koymayın blok. Blok koymayın dedi. Nina diye bir kız var. Neyse, kazandık. Hiç kaybetmeden inşallah yeneriz. Don't jump dedi. Biliyordum böyle zıplamayacaktım onun için. Neyse şöyle gidelim bakalım. Kazandık bunu da böylelikle. Şöyle, şöyle gidelim. Pumpkin chest. Pumpkin. Heh, aldık. Ah be. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olur. Böyle de olabilir. Hatalar olur. Haydi görüşmek.